Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 13 Mayıs 2022 Cuma günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı 134.027, vaka sayısı 1534, vefat sayısı 7, iyileşen hasta sayısı 1673. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, mavi ve ilk 10 ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı renk, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk ve son 10 ilimiz. Günlük test ve vaka oranı ise 1.14. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 830 bin 7. İkinci doz uygulama 53 milyon 49 bin 922. Üçüncü doz uygulama 27 milyon 773 bin 821.